Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi gene geldik F E D faiz karar gününe. Ortalıklarda malum her zamanki gibi bahisler uçuşuyor. yirmi beş baz puan, elli baz puan veya sabit tutacak diye. Çoğunluk yirmi beş baz puanlık bir artış geleceğini düşünüyor. Aynı zamanda da küçük yatırımcının aklında yirmi beş baz puan gelirse ne olur, elli gelirse ne olur, faiz arttırmazsa ne olur gibi sorular var. Bugün ben gene bu verilerin, bu söylemlerin çok bir öneminin olmadığını size anlatmaya çalışacağım her zamanki gibi. Çünkü şu ana kadar hangi fonlar bu veriyi ne yönlü fiyatladı bunu bilebilme şansımız yok. Ancak biz şunu biliyoruz, destek ve direnç bölgelerimiz var. Desteklerin kırılması demek piyasada satıcıların arttığını bize gösterecek. Dirençler kırılıyorsa da alıcıların güçlendiği bir süreci gösterecek. Gümüş özelinde bakarsak yirmi iki on birden bahsetmiştik. Halen korunan bir destek bölgemiz ve yatay harekette faiz kararını bekliyor gümüş. Aşağıda yirmi iki on bir kırılacak olursa şu son yükselişin bir düzeltme sürecine girilmiş olabileceğini düşünürüz ve yirmi bir elli dokuz, yirmi bir altmışlara doğru satışlar derinleşebilir. Bu tür bir satış sürecinde de kritik olacak olan seviye yirmi doksan üçten geçiyor. Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği bölge. Burada da aynı zamanda geçmişten gelen bir destek direnç alanımız var. yirmi doksan iki, yirmi altmış altı. Bu yirmi altmış altının altında kapanışlar burada çok sert tekrar satışları gündeme getirebilir. Ancak burada yirmi doksan üç yani yirmi bir dolar altında kalıcı olmadığı sürece de gümüşte yükselişin devamını bekleriz. Şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve tekrar yukarıda yirmi iki seksen birin kırılacağı bir yükseliş sürecine girdik diyebiliriz. Ancak şu an için yatay bandı fiyatlamaya devam ediyoruz. Bu anlattığım senaryo yirmi iki on bir kırıldığı takdirde olabilecekler. Aynı zamanda yukarıda yirmi iki seksen birin kırıldığını da görebiliriz. O zaman da yatay bantta bir güç topladı ve yükselişe devam ediyor diyeceğiz. Bunu da şöyle geçmişine dönüp baktığımızda gümüşün şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesine ulaştık şu an. Eğer yukarıda yirmi bir seksen bir kırılacak olursa şu son düşüşün düzeltmesinden daha güçlü bir alım geldiğini ve dolayısıyla yukarıda artık yirmi dört yetmiş yirmi dört kırk bir bölgesini hedefleyebileceğimizi konuşuruz. Hatırlarsanız bu yirmi dört yetmiş geçilmezse düzeltme gelir demiştik. O düzeltme sürecini gördük ve büyük resimde şu haftalık grafikte bahsettiğimiz üçüncü dalgaya doğru bir yükselişin devamını bekleriz. Ancak şu an için veriyi yatay bantta karşılıyoruz. Bu yatay bandın kırılımına göre de yön bulacağını söyleyebiliriz. Şimdi buradan bir ons altına bakalım. Ons altında aslında dün oldukça sert bir satış geldi. Ons gümüş desteğini korurken ons altının koruyamadığını gördük. Burada da bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz elli beş desteğini takip ediyorduk. Bu kırılımı gördükten sonra bir önceki bakın konsolidasyon alanının direnç bölgesi aynı zamanda şu son yükselişin yüzde otuz sekiz nokta ikisinin de geçtiği bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz yirmi yedi bölgesini şu an için destek olarak çalıştırıyoruz. Veriyle birlikte burada da bin dokuz yüz yirmi yedi altına sarkıp yüzde elli ve yüzde altmış bir nokta sekiz seviyelerinin de geçtiği bölgelere mi ulaşacağız? Bunu takip edeceğiz. Bu da yüzde elli seviyesinin geçtiği bölge aynı zamanda şu konsolidasyonun direnci ve bir sonraki şu alanın destek bölgesi olan bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yedi bölgesi var. Bunun da altında şu konsolidasyon bölgesinin destek alanı ve aynı zamanda yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de geçtiği bin sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz seksen üç destekleri var. bin sekiz yüz seksen üç burada kırılacak olursa satışların sertleştiği ve devam ettiği bir süreci takip ederiz. Aksi takdirde de şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır burada. Ancak tabi veriyle birlikte şu son yükselişin yüzde otuz sekiz nokta iki düzeltmesini yaptık ve yukarıda bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz elli beşin kırıldığını görürsek de sınırlı bir düzeltme sonrasında yükselişe devam ediyoruz diyeceğiz. Uzun lafın kısası buradaki bu destek direnç bölgelerinin kırılımına göre de ons altında yön netleşecektir veriden sonra. Burada şunu unutmayalım, saat dokuzda veri gelecek. dokuz buçukta da e, Powell'ın açıklamaları olacak. Esas oradaki o basın açıklamasında neler söyleyecek yönü esas o saatlerde belirlenecektir. Yani saat dokuzda gelecek faiz kararı ile birlikte yön netleşmez, basın açıklamasında yön netleşecek. Bunu da unutmayalım. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda önemli olacak seviyeyi önceki gün seksen altı seksen yedi seksen altı altmış dokuz olarak belirlemiştik. Bunun altında kalıcı olamamıştı. Sonrasında gelen alımlar da yukarıda seksen dokuz yirmi dokuz seksen dokuz seviyesine kadar ulaştı. Burada bir çift tepe yapıp tekrar satışa döndü. Şimdi takip edeceğimiz destek bölgesi bakın şu bir önceki aşırılığın desteği seksen altı kırk iki seksen altı on yedi olacak. Burada bakın bir önceki kırılımda şu seksen altı altmış dokuzun kırılmasında kalıcı olamayıp tekrar yukarıya dönmüştü. Ancak şu an için kırılımı görüyoruz ve hatta bu bölgeyi direnç olarak çalıştırmış durumda. Bu son derece altın ve gümüş için pozitif bir durumdur. Eğer burada aşağıda seksen altı on yedinin de kırıldığını görürsek gümüşün güçlenerek yükselişi desteklediği bir sürece girmiş olacağız. Ancak aksi takdirde e, ons altında özellikle satışların daha da derinleşme ihtimali var. Çünkü hafta sonu yaptığımız analizde hatırlarsanız Altının gümüşe oranla çok güçlü yükseldiğini, gümüş desteklemediği sürece de bu yükselişin kalıcı olamayacağından bahsetmiştik. Kaldı ki şu anda da e, altında o nedenle desteklerin kırıldığı bir süreci takip ediyoruz. Gayet normal. Altın gümüş rasyosunda da seksen altı on yedi kırılacak olursa bu sefer gümüşün yükselişini güçlendirdiği ve emtiaların yükseleceği bir süreci takip edeceğimizi düşünüyorum. Buradan hızlıca bir platine geçelim. Platinde de aslında yatay bir bantta hareket ediyoruz. Yukarıda bin altı geçilmediği sürece yükselişten bahsedemeyeceğiz. Aşağıda da dokuz yüz kırk altı kırılmadığı sürece düşüşten bahsedemeyiz. Burada bir ara destek direnç bölgemiz oluşmuş durumda. dokuz yüz seksen dokuz yüz yetmiş beş bölgesi. dokuz yüz seksen üstünde hareketler güçlenecek olursa bin altının kırılma ihtimali güçlenir. Aşağıda dokuz yüz yetmiş beş altında hareketler görürsek de bu sefer dokuz yüz kırk altının kırılma ihtimali güçlenecektir. Uzun lafın kısası burada da şu yatay bandı takip ediyoruz. bin altı yukarıda geçilecek olursa yükselişin devamı, dokuz yüz kırk altı kırılacak olursa da platinde düşüşlerin sertleştiği bir süreci takip ederiz. Buradan bir paladyuma da bakalım. Paladyumda da aslında güçsüz duruş halen devam ediyor. Dip bölgesine oldukça yakın fiyatlamalar görüyoruz. Burada kritik olacak destek bölgemiz bin üç yüz elli dört, bin üç yüz kırk beş, bin üç yüz kırk beş kırılacak olursa satışları sertleştiği bir süreci görürüz. Yukarıda da yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için bin beş yüz elli altının artık geçilmesi gerekiyor. Aksi takdirde şu yatay bandı fiyatlamaya devam edeceğiz. Burada da bir ara destek direnç bölgesi olarak bin dört yüz kırk sekiz bin dört yüz otuz bir bölgesini esas alabiliriz. bin dört yüz kırk sekizin geçilmesi yukarıdaki direnç bölgelerine doğru hareketi tetikler. bin dört yüz otuz birin altında kaldığımız sürece de desteklerin kırılma ihtimalinin güçlü olduğu bir süreci takip ediyor olacağız. Buradan hızlıca bir Brent petrole de bakalım. Brent petrolde yukarıda yetmiş beş seksen yedi direncini takip ediyorduk. Bakın şu son satışın başladığı alandır burası. Dolayısıyla yetmiş beş seksen yedi geçilmediği sürece burada alımların güçlendiğini söyleyemeyeceğiz. Aşağıda ise şu destek bölgemizi de bir belirleyelim. yetmiş altmış yedi yetmiş dolar destek bölgesi kritik olacak. yetmiş dolar kırılacak olursa burada altmış altmış beş dolarlara doğru satışlar derinleşir. yetmiş beş seksen yedi kırılacak olursa da şu son düşüşün bir tepkisini veriyor olacak. Ancak yukarıda seksen doların üstünde hareketler görürsek şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü alımların geldiği bir süreci bize gösterir ve tekrar Brent petrolde bir yükseliş ihtimali gündeme gelecektir. Aksi takdirde düşüşlerin devam ettiği bir süreci takip ediyoruz. Şimdi buradan bir gramlara da bakalım. Gram gümüşte on üç kırk önemli olacak demiştik. Üstünde hareketler görüyoruz. on üç kırk üstünde kalıcı olduğumuz sürece yukarıda on üç doksan sekiz önemli olacak. Şu tepe bölgesinde oluşan yatay bandın destek bölgesi on üç doksan sekiz kırılacak olursa da on dört seksenlere doğru yükselişin devamını takip edeceğiz. on üç kırk, on üç on dörtte aşağıda önemli bir destek bölgemiz olacak. Buradan hızlıca bir gram altına bakalım. Gram altında satışlar bir miktar derinleşti ve bin yüz seksen beş destek bölgesine kadar ulaştı. Bu bir önceki tepe bölgemizin şu an destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada da piyasanın satışa döndüğünü söyleyebilmemiz için geçilmesi gereken ilk destek bölgesi bin yüz altmış dokuz bin yüz altmış dört. bin yüz altmış dört desteği korunduğu sürece burada tekrar yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Ancak tabi bu akşamki F E D kararı ve Powell'ın açıklamaları bu yönü netleştirecek. Onsları yakından takip edeceğiz bu akşam için. Evet, emtialardan da kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.